Minnoş ve Zeytin'in dostluğu. Minnoş, bembeyaz tüyleri ve meraklı gözleriyle evin en neşeli kedisiydi. Her köşeyi keşfetmeyi, her ip yumağıyla oynamayı severdi. Zeytin ise kahverengi tüyleri ve kocaman patileriyle evin en uykucu köpeğiydi. Genellikle pencerenin önünde uyuklar, Minnoş'un oyunlarına pek aldırış etmezdi. Minnoş ne zaman Zeytin'e yaklaşsa, Zeytin homurdanır, kuyruğunu hafifçe sallayıp, "Beni rahat bırak," der gibi bakardı. Minnoş da hemen başka bir köşeye kaçardı. Bir gün Minnoş en sevdiği oyuncağını, parlak kırmızı topunu koltuğun altına kaçırdı. Ulaşmaya çalıştı ama patileri çok kısaydı. Minnoş miyavlayarak yardım istedi. Zeytin sesini duydu ve uykulu gözlerle Minnoş'a baktı. Minnoş'un üzgün olduğunu gördü. Zeytin yavaşça kalktı, kocaman burnuyla koltuğun altına uzandı ve topu dışarı itti. Minnoş şaşkınlıkla baktı. Kırmızı top, Minnoş'un patilerinin önüne yuvarlandı. Minnoş sevinçle topa atıldı ve Zeytin'e minnettar bir bakış attı. O günden sonra, Minnoş ve Zeytin'in arası düzelmeye başladı. Bazen Minnoş, Zeytin'in sırtında uyuklar, bazen de Zeytin, Minnoş'un oyunlarını izlerdi. Artık evin en iyi arkadaşlarıydılar. Birlikte güneşlenir, birlikte uyuklar, hatta bazen birlikte küçük maceralara atılırlardı. Minnoş'un neşesi ve Zeytin'in sakinliği birbirini tamamlıyordu. Onlar, farklılıkların bile güzel bir dostluğa dönüşebileceğinin en güzel örneğiydi.